Sonra da beyim köle taciriyle o dövüş horozu kılıklı herifin kaçmasına müsaade ettik.
Doğan nerede?
Vazifesini yerine getirmiştir beyim. Şimdi saklanır, senden emir bekler.
Sultanın casusunun sen olmadığını artık inanmışlardır beyim. Sultanın casusu olarak karşılarında seni değil de Doğan'ı görünce şaşırmışlardır.
O kadar emin olamayız Dündar.
O halde o vaftizci Yahya denilen adamın işini hemen bitirmeliyiz beyim.
Ortodoks Rumların arasına gizlense de tapınakçıların adamı olduğu aşikardır beyim. Kuzu postu giymiş bir kurt.
Seni öldürmek isteyeceklerdir beyim. Ayağına kadar çağırmalarının nedeni de budur.
Biz yine de gideceğiz Dündar.
Ya bir tuzaksa? Seni orada öldürmek isteyeceklerdir beyim. Bu çok tehlikeli.
Hakkında istediğim her şeyi öğrenene kadar yaşamasına izin vereceğim. Eğer beni öldürmek isterse onu öldürmekte tereddütüm olmayacaktır. Yarın o hana gideceğiz. Kim öle, kim kala hep beraber göreceğiz.
Beyim, Haçaturyan Usta seni görmek ister.
Gelsin Abdurrahman. Gel Haçaturyan Usta.
Size çok iyi haberlerim var beyim.
De hele.
Tanrı'nın yardımıyla madenin yatağını bulduk sanırım. Daha ne kadar altın var bilmem. Ama çalışmak lazımdır.
Güzel. Bundan kimsenin haberi olmasın Haçaturyan Usta. Ser ver, sır verme. Oraya hangi alplerle gidiyorsan aynı alplerle gitmeye devam edesin.
Emrin olur beyim.